Allah razı olsun. Sağ olun. Abi görüşürüz. Allah
Kadir Gecesi ve Oruç İbadeti sizin için ne anlam ifade ediyor?
Evet. Tabii on bir aydan daha kıymetli olan bir gece bu. Ramazan ayı özellikle Kadir Gecesi bugün. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi Konak İlçe Başkanlığı olarak yaklaşık yirmi yıldır yaptığımız bir pilav hayrımız, geleneğimiz var. Bunu devam ediyoruz. E, iki yıldır ilçe başkanı olarak ben, benden önce görev yapan diğer arkadaşlarım da bu yapmışlar da ayrı. Bugün de biz bu hayrımızı yaptık. İzmirli hemşerilerimizle, Konaklı hemşerilerimizle bir araya geldik. Rabbim bu milletimize, İzmir'imize hayırlı işler yapmamızı nasip etsin inşallah. Ee, şükürler olsun bayrama eriştik. Ee, üç gün sonra da bayram var. İzmirlilerin, Konaklı hemşerilerimizin de şimdiden bayramlarını kutluyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gel, gel bak kardeşlerimiz de yapıyor.
Merhabalar.
Evet. Karabağlar Belediye'mizin servisleri, ikramları. Karabağlar Belediye Başkanımız Muhittin Selvitopu servis aracını gönderdi bugün. İkram aracını. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun. Allah kabul etsin.
Bizleri de affeyle Allah'ım. Duaları işitensin. Samimi niyetleri, samimi gönülleri. Dağı taşı yol eyle, gönülleri hoş.
صراط الذين أنعمت.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. الله أكبر. الله أكبر. رب العالمين. ربي العلي الأعلى الوهاب.
Şöyle diyerek dua ediniz. Ey Rabbimiz, unutup ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin
Merhaba.
Hepinize hayırlı kandiller diliyorum. İnşallah her sene görüşmek üzere.
Eyvallah.
Seninkini vereyim şimdi yoksa? Vereyim. Abi bir tane Ege T V'ye hemen. Annem herkes yaşlı.
Hayırlı olsun abi.
İstiyorsan geç. Biz şimdi çıktık.
Camiden çıkmaya çalışıyoruz.
Nasıl görünüyor?
He. Nerede? He? Merhaba ablacığım. Baba merhaba. Babacığım alo buradayım, burada burada.
Ege T V, Can T V. Ama kimse konuşmuyor.
Merhabalar.
Kadir Gece mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Abi oruç ibadeti ve Kadir Gecesi ne anlam ifade ediyor senin için?
Bizim için çok şey ifade ediyor. Cenab-ı Allah bizlere bu aylara, bu günlere tekrar nasip etsin. Bin aydan kıymetli olan Kadir Gecesi'ni kutlamak üzereyiz. Bugün Hisar Camisi, Hisar Camisi'nin içi dışı etrafı her tarafı Müslümanların akımlarıyla dolu. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın. Memleketimizi, milletimize, devletimize zeval vermesin. Her türlü afattan, kazadan, beladan, kuru iftiradan korusun ya Rabbim. Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım bu aylara tekrar nasip etsin. Sizlere de başarılar dilerim.
Allah kabul etsin. Hayırlı olsun abi.
Biz namazlara
İstiyorsan geç. Biz şimdi çıktık.
Camiden çıkmaya çalışıyoruz. He. Nerede? He? Merhaba ablacığım. Baba merhaba. Babacığım alo buradayım burada burada.
Ege T V, Can T V.
Merhabalar.
Kadir Gece mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Abi oruç ibadeti ve Kadir Gecesi ne anlam ifade ediyor senin için?
Bizim için çok şey ifade ediyor. Cenab-ı Allah bizlere bu aylara, bu günlere tekrar nasip etsin. Bin aydan kıymetli olan Kadir Gecesi'ni kutlamak üzereyiz. Bugün Hisar Camisi, Hisar Camisi'nin içi dışı etrafı her tarafı Müslümanların akımlarıyla dolu. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın. Memleketimizi, milletimize, devletimize zeval vermesin. Her türlü afattan, kazadan, beladan, kuru iftiradan korusun ya Rabbim. Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım bu aylara tekrar nasip etsin. Sizlere de başarılar dilerim.
Allah kabul etsin. Eyvallah.
Fatihler simit almadan gelmez buraya.
Merhaba, ne haber? Sağ ol, teşekkür ederim. Merhaba babacığım, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Kadir Gecen mübarek olsun.
Cümlemizin efendim. Sağ olun.
Ee, oruç ibadeti ve Kadir Gecesi sizin için ne anlam ifade ediyor?
Çok şey anlam ediyor. Yani çok şey ifade ediyor.
Abi bir şey söylemedin ki. Çok şey ifade edildi. Bir şey söyle.
Heyecanlandım dayıcığım.